Selam. Gelen yok şu an. Ne yapabilirim? Gelen olunca başlayacağım. İnşallah gelen de olur ya. Hiç gelen olacak düşünmüyorum.
Kahraman Kahra canlı yayın açtı. Bakalım.
<laughs> Yüzümü göstermeden sahipsizlerin çekildiği yere gidiyoruz arkadaşlar.
Yani açılmadan.
Açılmıştır ya. Açıldı da.
Yok, niye yayın? Aç bakayım yayını.
Açık da yani şey göstermiyorum.
Yüzünü göstersene oğlum.
Yüzümü gösterirsem telif yiyorum.
Hayır, yemezsin.
Yiyorum, yiyorum.
Hayır oğlum.
Yiyorum baba. Geçen biz piknik arkadaşlarımla yaptık. Ama öyle bir şey plan oldu.
Olmaz, aç yüzünü. Aç.
Oldu.
Kapkaranlık oğlum, bu bir şey.
Telif yedikten sonra bir ay sonra açamıyorum.
Telif yemezsin oğlum, niye yesin?
Yiyorum. Piknik arkadaşlarım.
Tamam, yolu aç o zaman, yolu aç. Yolu göster.
Tamam.
Bakalım yani, görelim bir şey. Hadi bakayım.
Oldu.
Niye açılmadı?
Açılırsan birkaç dakika sonra önceden sonradan. Arkadaşlar Balat'a gidiyoruz, yoldayız.
Koltuğu biraz ileri çek istersen.
Nasıl çekiliyor?
Alta elini uzat. Alta, şu alta.
Ne alta?
Altta demir var.
Ha.
Şöyle demiri çek, ileriye doğru git.
Ay.
Hadi kaldır onu, çek. Ben ittireceğim seni. İttiriyorum, ittiriyorum. Hadi sen de git.
Oldu.
Tamam mı? Oldu ha. Açıldın Ekin. Açılmışsın ha.
Evet, görüntü geldi.
Evet kahraman. Beğenelim mi?
<laughs> Beğen. Balat'tayız şu an arkadaş. Ay Balat'ta diyorum ya. Gidiyoruz, yoldayız. Bir saat değil de birkaç dakika çekeriz arkadaşlar. Canlı yayına gelen yok. İnşallah birileri gelir. 2 dakika oldu. Balat'ta canlı yayın açmam da yani gösteririm size video olarak. Zaten video hazırlayacağım. Video çekiyorum Allah. Şu anda yoldayız gördüğünüz üzere. Heyecanlıyım. Çekildiği yere gidiyoruz. Yani heyecanlıyım. Şöyle koyayım. Düşer ama ya. Düşer, tablet düşer. İki kişi olduk. Yeni gelen kişiye hoş geldin. Yoruma adını yazarsan sevinirim. Balat'a gidiyoruz arkadaşlar.
Balat'a gittiğim için heyecanlıyım. Bakalım inşallah çekiyorlardır ya. İstiyorum gitmek, görmek, fotoğraf çekilmek isterim tabii yani. Kapıyı açsınlar.
Kimle çekinen fotoğraf?
İlk önce Umut Kaplıca ile Züleyha Yıldız'la çekilmek istiyorum.
Haşmet'le çekin, Haşmet.
Yok yok. Umut Kaplıca ile Züleyha Yıldız kim derseniz Samet ile Balım. Onlarla fotoğraf çekilmek istiyorum ama onların ilk önce boylarına bir baksaydım. Çünkü benim boyum 1.56 falan olabilir arkadaşlar. O yüzden de bakmam gerekiyor. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yorumlara yazarsanız isimlerinizi sevinirim arkadaşlar. Bugün Balat'a gidiyoruz. Hep birlikte. 4 kişiyiz şu an. Balat'a gidiyoruz. Heyecanlıyım. Çekilmek istediklerim var. İlk önce ben Umut Kaplıca yani Samet ile Balım'la çekilmek istiyorum. Ondan sonra kimle çekerim bilmem. Devil selam demişsin. Ben de selamlıyorum. Hoş geldin diyorum. Arkadaşlar 4 dakikadayız. Evet. Birazcık sesi kısar mısın baba? Canlı yayın oradan buraya geliyor ya, yankılanıyor.
Tamam, kıstım.
Aa, tek sen geldi kaldın herhalde. Şöyle kapatayım ya, elim yoruldu.
Niye kapatıyor?
Yoruldu elim.
Devil kim?
Devil
Selam vermiş sana.
selam, ismim Sevil diyor. Ama ben niye bu yorumları görmüyorum?
Yorumları aç, orada görürsün.
Yorumlar açık da az önce burada yorum çıkmıştı.
Çıkmıştır orada yorum. Ben burada gördüm mü?
Buradan bakayım. Selam demiş. İsmim Sevil demiş. Bu arada onu da söyleyeyim. İsmim Sevil demiş. Yani yanlış okumuşum. Buradan yorumlara bakıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. 3 kişi yeniden geldi herhalde. Yorumlara isminizi yazarsanız sevinirim. Balat'a gidiyoruz. Sahipsizlerin çekildiği yere. Arkadaşlar. Bu nasıl oluyor ya? 4'ten 1'e düşüyor. Ama sende 4 kişi gözüküyor. Bende 1 kişi gözüküyor. O nasıl oluyor ya?
Benimki geriden geliyor muhtemelen.
Geriden geliyorsa olabilir.
Onlar girip çıkmışlardır.
Evet. Çıkmış olabilirler. Girip çıkıyorlar. Bak 2 oldu şimdi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Balat'a gidiyorum. Kamerayı şöyle koyacağım. Bu arada yüzümü göstermek çok istiyorum ama geçen ilkokul sınıf arkadaşlarımla canlıdayken telif yedim.
O yüzden de
Oğlum böyle 3-4 kişi olduğun zaman sorun olabilir de tek kişi olduğun zaman sorun olmaz.
ama 3-4 kişi değildik ki ama yani. 10 kişi 15 kişi gösterdik şeye.
Tamam işte çok kişi olduğunuz için böyle bir şey oldu.
Bir de birileri gelince şoka giriyorduk biz. Geldiler, biri girdi, biri girdi diye şoka giriyorduk. Yani şoka giriyorduk evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sen de 3 kişi gözüküyor, evet 3 kişi. Bu arada yeni gelenler isimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İsimlerinizi görürüm. Ay gelsin ya. Çok rüzgar yok. Sıcak. Bugün pazar arkadaşlar. Tatildeyiz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Tatiliniz nasıl geçiyor? Merak ediyorum. Yorumlara yazan biri varsa söyle bana. Yorumlara yazabilirsiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. 4'e geliyoruz ama 5'e geçemiyoruz. 5'e geçemiyoruz ya. 4 kişi oluyoruz. Balat'a gidiyorum. Yeni gelenler için belki yeniden girip çıkanlar olabilir. Balat'a gidiyorum. Sahipsizlerin çekildiği yere. Gönül isterdi ki uzak şehrin çekildiği yere de gitmek isterdim. Ama orası Mardin'de çekildiği için gidemem. Ama kim bilir seneye yazın belki Balat'a giderim. 5'e geldik. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. 5 kişi olduk. Balat'a gidiyorum sahipsizlerin çekildiği yere. Artık söylemek istemiyorum çünkü başlık zaten sahipsizlerin çekildiği yere gittiğimi biliyorsunuz.
Eren Akoğlu yazmış. Ekin ne haber diye.
Aa, selam Eren. Eren ilkokul sınıf arkadaşım.
Samsun'dan mı?
Samsun'dan. Ses çok geliyor ya. 7 kişi olduk. Arkadaşlar şimdi Balat'a gidiyoruz. Sahipsizlerin çekildiği yere. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ortaokul sınıf arkadaşlarımın isimlerini onlara söylettirmek istiyorum ama böyle bir şey olur mu hiç bilmem. Böyle hayaller olur ama hiç bilmem. Bu arada Eren, Nazım yani. Çok özledim bizim sınıfı. Onu da söyleyeyim. Özledim bizim eski sınıfı. Ama şu anda yeni sınıfım daha iyi diyebilirim. Yeni sınıfımda çok iyi kişiler var. Musa var. Hiranur Gıcığı var. <laughs> Arkadaşlar başka Zeynep var. Damla var. Kerim var. Ahmet Furkan var. İkizler. Yani. Böyle iyiyiz yani. Bu arada arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum ya. İsimleri yani yeni gelenlerim bizim öyle değil maalesef yazmış Eren Akoğlu. Nasıl? Yorumlara da yaz da göreyim ben de.
Bizim öyle değil yazmış. Merak ettim sizin sınıfı, kimler var kimler yok bizim sınıfta. Yani ben birinci hafta Perşembe günü bütün herkesle arkadaş oldum. Çünkü Perşembe günü, yani birinci hafta Perşembe günü bizim okulda yeni yine Erdem ile Umut var, başka kişiler. Ay, Erdem ile Umut'u hiç özlemedim ya. Erdem ile Umut var. Nasıl yani? Bizim Umut Erdem değil yani. Umut var, başka kişiler diyor yani. Akıl var, mantık var yani. Ne diyeceğim? Unutuyorum. Balat'a gideceğim. İnşallah yani Balat'a gideceğim. Konu bu. Yoldayız. Yani başka kimler var sınıfta? Kızlar, erkekler kimler var? Kimlerle arkadaşsın? Yani ben direkt YouTube kanalımın olduğunu söyledikten sonra bütün herkes benimle arkadaş oldu. Ve okulda da beni herkes tanıyor. Yani sınıftakiler değil, okuldakilere de söylemişler. Herkes beni tanıyor. İstiklal Marşı'ndayız. Bir tane kız yanıma geliyor. Ekin, ben seni tanıyorum. Onu ben tanımıyorum. Senin YouTube kanalını biliyorum diyor. Yazan yok. Bu arada yeni gelenler için söylüyorum. Balat'a gidiyorum. Lütfen isimlerinizi yoruma yazın. Ben buradan görüyorum. Baba sesi kıs biraz. Buradan duyuyorum beni ya Can.
Kız.
Kıstım oldu. Evet arkadaşlar, böyle yani. Ay bir midem bulanıyor. Camı açasım geliyor. Şu an çok arkadaşım yok ama Ömer'le oyun falan oynuyoruz. Ömer Taha. Ya ben sizi özledim de yani. Burası da benim yani arkadaş olduğum kişiler de iyi yani. Sizi de bir yandan özlüyorum. Bazen unutuyorum ama yani hatırlıyorum. Yani Ömer Taha ile oynuyorsunuz. Ay sen hangi kim? Bizim sınıftan kimlerle aynı sınıftaydın Nazım? Ben bilmiyorum da sen hangi şubedesin de bilmiyorum yani. Bizim sınıftan seninle aynı olan var mıydı?
Peki şu sokağın adı neydi?
Hiç bilmiyorum. Neyi?
Balat sokağın adı.
Balat Violada mı ne sokak?
Ne?
Violada. Fatih İstanbul yani. Balat Fatih İstanbul. Tuan'an var. Tuan ay söyleyemiyorum ya. <laughs> Tuanahan var. Tunahan var, Beşir var, Elif Nazlı var. Oo, sizin sınıf iyi o zaman. Bir de evet, bir de Ege mi? Ege ise vallahi şu an şurada ağlarım. İlkim var. He. İlkim. Aa hatırladım. İlkim, Eymen. Eymen sendeydi.
Hiç seni sevmediğin, bizim sınıftan hiç sevmediğin kişiler var senden. İlkin vardı, Eymen vardı diye hatırlıyorum. Bir de Burcu. Nazlı'nın, Tuna'nın olduğunu hiç hatırlamıyorum. Yani veliler grubunda yazıyorlardı. Evet yazmış. Bu arada yeni gelenler için söylüyorum. Balat'a gidiyorum. İsimlerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Burcu bizim sınıftan değil. Burcu C şubesinden de. Hatice, Mirza, Burcu. Onlar C şubesindeydi. Veli grubunda yazmışlardı. Burcu değildi. Doğru. Aklıma ilkokul geliyor ya. Sümeyye sizin okulda mı? Merak ettim. Sümeyye, Ege, Yavuz. Yavuz sizin sınıfta değildi ama. Yavuz başka bir okul kazanmıştı. Doğru ya, aklıma yeni geldi. Bu arada yolu size göstereyim. Yok. Sümeyye sizin okulda yok. Merak ettim. Görüntü net gözükmüyor olabilir. Heh, gözüküyor şu an. Arkadaşlar Balat'a gidiyorum. 6 kişi olduk. Balat'a gidiyorum. Söylediğim gibi. Yani. Arkadaşlar yeni gelenler isimlerini yazsın. Yavuz İmam Hatip'ti galiba. Okulun adı o okuldalar. Yavuz Sümeyye falan. Yavuz oradaki okulu kazanmıştı. Farklı bir okul kazanmıştı. İmam Hatip değildi herhalde. Ama Sümeyye İmam Hatip kız lisesi, kız ortaokula gidiyordu. Yani kızlara özel ortaokula gidiyordu o herhalde. Haftada bir gün geziye mi ne gidiyorlardı. Orayı kazanmıştı herhalde. Öyle biliyorum. Çok yoruldum. Midem bulandı bir de. Of. Yüzümü göstermiyorum. <laughs> Yüzümü göstermek isterim de telif yerim. Aslında yemem diyor babam ama bilmiyorum. Yol çekeyim. Şöyle. 6 kişiyiz. Yorum yazan var mı? Yok. 8 oldu. Yeni kişiler geliyor gidiyor. Arkadaşlar geldiyseniz çıkmayın lütfen. Yeni gelenler için söylüyorum, Balat'a gidiyoruz. Sahipsizlerin çekildiği yere. Arkadaşlar. İsimlerinizi yazarsanız seviniriz. Ve ayrıca Musa burada mı? Musa öyle olsun diyen bana arkadaşım. İnşallah buradadır ya. Onunla ilgili konuşmak istiyorum. Musa sınıf arkadaşım. Buradaysan selam lütfen. Yeni gelenler adlarınızı yazarsanız sevinirim. Selam verirseniz chatte sevinirim. Şöyle.
Ay polis mi o? Yuh polis. Allah ben kapatayım ben. Ben bekleyeceğim yayında, pek bir işim yok şu an. 7 gibi çıkarım. Zaten bizim gitmemiz 7 gibi olur. Saat 7 gibi mi? 7 gibi çıkarım. Anlamadım. 13 kişi izliyor. Selam yeni gelenler. Balat'a gidiyorum. İsimlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bu arada Nazım, sizin okulunuzun Instagram hesabını ben takip ediyorum. Ya bu nasıl oluyor? 13 kişiden 8'e düştük ya.
Oğlum bu şimdi bendeki geriden geliyor.
Ama moralim bozuluyor.
Ha, şimdi 8 oldu.
Birdenbire gidiyor.
Bende de 8 oldu.
13'ten 8'e nasıl düşebiliyoruz anlamadım.
Giriyorlar çıkıyorlar oğlum.
Evet, Balat'a gidiyoruz. Heyecanlıyım. Canlı yayında size gösteririm belki. Ama video çekmem gerekiyor. Maalesef. Video çekmem gerekiyor yani. 8'lik 7 gibi düştü. Vah vah Türkiye. Yayını kapatsam mı diye düşünüyorum da yayını kapatasım da hiç yok. Evet. Lütfen yeni gelenler, bunu hiç söylemedim. Like atın. Like like. 0 like var. Like. Like atın. Like like. Nasıl yazdı mı?
7 gibi çıkarım diyor.
Onu daha önceden yazdı. Oo, beğenen bir kişi var. Kesin biri bizdendir.
Ben beğendim seni.
Hayır. Sen beğenmedin. Az önce sen mi beğendin?
Yok az önce değil. En başta beğendim.
Ben like attım şimdi diyor. Eren diyor. Ama sen yok, gözükmüyorsun.
Ha, tamam, Eren atmış sana. Ben en başta
Yuh, 7'den 3'e düştük. Bu nasıl oluyor? Hemen çıkıyorlar. İkinci like'ım da geldi.
benden de at like.
Ne? Onu az önce attı.
Like benden de at.
Metin Doğan ben attım demiş. Metin Doğan teşekkürler.
Ben de beğendim, like attım.
9'a geldik. 3'ten 9'a nasıl gelebiliyoruz? Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Sokağın ismi neydi?
Sokağın ismini ben de bilmiyorum işte.
Ne yapacağız?
Konumdan bir bak istersen.
Ne diye bakayım?
Metin Doğan ben attım demiş. Bu arada onu söyleyeyim. Teşekkürler.
Ne diyeceğiz? Sahipsizlerin çekildiği yer mi diyeceğiz?
Hayır. Konuma bir girelim. Balat. Ama şöyle.
Tamam. Balat'ta hangi sokak bu oğlum?
Ben YouTube'dan görünce konum olarak veriyorlardı. Instagram'dan falan bakınca gözüküyordu. Ben bir bakayım.
Tamam bak çık benden.
Bu arada yayın kapanmadı söyleyeyim.
Yok yayın kapanmaz oğlum sen.
Arkadaşlar. Ben buradan kapatmam gerekiyor. Şuradan Google'a giriyorum. Hemen sahipsizlerin çekildiği yer. Bu arada yakında İstanbul'da gerçekleştiriliyor. Arkadaşlar yakında ilkokul, ay ortaokul sınıf arkadaşlarımla video çekeceğim. Bak. Diyor ki arkadaşlar siz de İstanbul'daysanız bakabilirsiniz. Balat Vodina Caddesi. Vodina Caddesi No 2 Fatih İstanbul. Bir de yanında 3000
Yol tarifi varsa bas ona. Yol tarifine bas.
Yok da şeyden bakabiliriz.
Tamam, ne sokaksa yaz onu.
Volina, Balat, Vodina Caddesi.
Yaklaştık. Bu yaklaştık, evet.
Yaklaştık mı?
Yaz bakayım oraya.
Balat,
O caddeyi yaz. Caddenin ismini yaz. Bolivya mı? Neydi o cadde?
Vodina Caddesi. Konumdan yazacağım.
Tamam, onu yaz.
Balat, Vodina Caddesi yazdım.
Balat yazmana gerek yok oğlum. Çıktı mı?
Çıktı. Kaç dakikamız var?
Tamam. Başlat.
11 dakika.
Tamam, başlat oğlum.
Nereden başlanılıyor?
Yol tarifi diyor. Bak şimdi.
11 dakikamız kaldı arkadaşlar. Canlı yayını kapatacağım birazdan ama hemen kapatmayacağım. 7 kişiyiz. Yeni gelenler. Balat'a gidiyoruz. Hatta Balat'tayız şu an. Yoğun bir trafik var.
Hani sen nereden aradın bunu ki oğlum ya?
Instagram'dan baktım.
Şurada yol tarifi demiyor mu yol tarifi?
Vodina Caddesi son görüntüler.
Ha tamam. Tamam, tamam, dur çıkmıştı. Heh.
Heh. Oo.
Vodina Caddesi adresi hedefi için yola çıkılıyor.
Son 10 dakika kaldı. Ondan sonra gideceğiz.
İstanbul Çevre Yolu üzerinde kuzeydoğuya doğru hareket edin.
Size göstereceğiz. Bizim sınıf şanslı giriş katta çünkü. Bizim sınıf da şanslı. Biz de giriş kattayız. Çünkü 5. sınıflar full giriş katta oluyor. Ama bir sene sonra üst katta olacağız. Yani herkes öyle oluyor diye biliyorum ben. Arkadaşlar canlı yayınımıza yeni gelenler hoş geldiniz. Balat'tayız artık. 11 dakikamız kaldı gelmemize.
Ayvansaray yönüne doğru sağdan gidin.
Ama inşallah doğru yere gidiyoruz. Doğru yerden gidiyoruz. Ama sınıfa giriş zor. Niye sınıfa giriş zor Eren? Nazım diyorum. Eren oku.
500 metre sonra Savaklar Caddesi istikametine
Sen üşürsün oğlum ya, hava soğuk.
40'a gel getirdim.
doğru hafif sağa dönün.
8. sınıflar sert itiyor. Sert itiyor. Ama bizde hiç öyle bir sıkıntı yok. Çünkü bizim okulda 8. sınıfların 5. sınıfın koridorunda olması yasak. Ondan sonra ceza yeniliyor. Ortaokul çok zor bir şey sayılır.
Savaklar Caddesi istikametine doğru hafif sağa dönün.
Aa, şuraya bir bakın arkadaşlar.
Sonra Ayvansaray Caddesi istikametine İlk sağa dön.
Balat'ta böyle şeyler Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Sur.